Bu düşen uçağın kara kutusu şu anda burada ve burası gördüğünüz gibi darmaduman edilmiş durumda. Katil müteahhitlerin parmak izleri var burada ve ya bu şekilde yok ediliyor.
Hatay'da Yapı Denetim ve Yapı Malzeme Şube Müdürlüğü yıkıldı. Enkaz altında hala kurtarılmayı bekleyenler varken iş makineleri binlerce evrak bulunan binayı yıktı. Müdürlüğün bağlı olduğu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bina hasarlıydı, belgeler güvende, dijital ortamda dedi. Ama yıkımda önceliğin bu binaya verilmesi şüphe yarattı. Belgeler nakledilmeden bina neden yıkıldı sorusuysa yanıtsız kaldı.
Ek binamızda yer alan tüm evraklar diğer resmi evraklarımız gibi yeni il müdürlüğümüzün arşivine taşınacaktır.
Hatay'da hala girilmeyen binalar canlı araması yapılırken özellikle bu binada yapı denetimi binasında enkaz kaldırma çalışmasının alelacele yapılması da akıllarda soru işareti bıraktırdı.
Arkadaşlar evraklar burada. Bir sürü laboratuvar test sonuçları var. Koşarak geldim. Bakın burası bir devlet dairesi. Şu parmağımla gösterdiğim camın içinde Hatay, İskenderun çevresindeki okul, iş yeri, konutların yapı, laboratuvar test sonuçları var. Burasına dair yıkım kararı alınmış.
Avukat Bediye Büyükgebiz'in çektiği bu videoyla duyuldu. Sonrasında da bina yıkıldı.
Bütün resmi yazışma ve raporlar dijital ortama anlık olarak aktarılmaktadır.
Çevre Bakanlığı delil karartma yok, iddialar asılsız, evraklar taşınacak demişti ama şu anda üzerinde bir vinç çalışıyor ve işte o belgeler, ıslak imzalı belgeler hepsi vincin altında paramparça olmuş durumda. Dosyalar havada uçuşuyor. Tüm belgeler birbirine girmiş durumda.
Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan herhangi bir izin olmadan, herhangi bir kayıt altında alma gereği duymadan bunları, tutanak tutmadan yani alıp götürmeye çalışmışlar. Yine arkadaşlarımız karşı çıkmış bu duruma. Böyle bir şey yapamazsınız. Bu yaptığınız şey değil, usule uygun değil.
Enkazın altında kalan ve etrafa savrulan bu dosyalar çöken binaların sicili için büyük önem taşıyor. Öyle ki ilerleyen süreçte müteahhitlerin ve sorumluların hesap verebilmesi için hepsi birer delil niteliğinde. Fakat artık enkazla birlikte buradan kaldırılıyor. Tabii tüm itirazlara rağmen Çevre Bakanlığı bu evrakların tamamının taşınacağını söylemişti. Dosyalar, evraklar, ıslak imzalı belgeler hepsi artık üzerinde vinçin gezdiği, gerçekten de okunması bile zor duruma gelmiş belgeler halinde duruyor.
Islak imzalı belgelerin yanı sıra imar barışı yazılı bu broşürde dikkat çekti. Avukatlara göre binanın alelacele yıkılması deprem soruşturmalarının seyrine müdahale.
Yıkım devam ediyor ve buradaki bütün belgeler bundan sonraki süreç için, sorumluların tespiti için doğrudan delil hüviyetinde olan belgeler. Hatay'da bu kadar tehlike arz eden yıkım İçin öncelik arz eden bina varken doğrudan buraya musallat olunmasının tamamen art niyetli olduğu düşüncesindeyiz.
Saçılan dosyalardan bir kısmını koruma altına aldı avukatlar.
Biz bazı evrakları arka binada koruma altına aldık, muhafaza ettik ve şu anda oranın başına nöbetteyiz.
Bu belgelerin devletin önemli noktalarında, önemli yerlerde beklemesi, kayıt altında durması gerekirken burada açıkta bekliyorlar. Yani biz bunları muhafaza etmeseydik başlarına ne geleceğini bilmiyoruz.
Ya bu uçağın kara kutusu dedi ya bir kıymetli vatandaşımız. Ya bu büyük suç. Bu evrak katliamı. Bu nasıl şey?